Sayın seyirciler, dünyanın en fazla iş kazası yaşanan ülkelerinden biriyiz ve bu iş kazalarında da en çok can kaybı veren, yaşayan ülkelerinden de bir tanesiyiz aslında. Canları kaybettik ama başkalarını maden yutmadan yapmamız gerekenleri duymak isteriz. Okan Üniversitesi Patlayıcı Mühendisliği Yüksek Lisans Program Koordinatörü ve Türkiye Patlayıcı Mühendisliği Derneği kurucusu Profesör Doktor Sayın Ali Kahriman telefon attığımızda. Sayın Hocam, hoş geldiniz bültenimize.
Çok teşekkür ederim Volkan Bey.
Efendim ben teşekkür ederim. Şöyle ki pyro mühendislikle ilgili bilgileri hep televizyondan, işte bu konuda çekilen belgesellerden almak çok üzüyordu beni. Ülkemizde bu konuyla ilgilenilmesi ve kürsüsünün olması çok memnun etti. Onu söyleyerek başlayayım. Bu bir kaza mıdır efendim? Bu bir ihmal midir? Yoksa bu bir kader midir? Yani önüne geçilemeyecek bir şey midir? Bize biraz bilgi verirseniz.
Öncelikle ben büyük bir acı olayı yaşadık ülke genelinde. Zonguldak'ta sıkça bunu yaşıyoruz. Evet. Ben tabii kazada kaybettiğimiz işçilerimize Allah'tan rahmet dilerken ailelerine başsağlığı diyorum.
Amin efendim. Amin.
Tüm ulusumuzun başı sağ olsun.
Sağ ol.
Şimdi biliyorsunuz Türkiye Taş Kömürü Kurumu Türkiye'nin stratejik kurumlarından bir tanesidir. Sanayi ham maddesi olan taş kömürü üretimi sırasında elbette ki zaman zaman ortama metan gazı da yayılabiliyor. Kazı yaparken küçük miktarlarda yayılabiliyor. Bazen üfleyerek ortama gelebiliyor. Bazen de işte bu olayda da belirtildiği üzere ani gaz degajmanı şeklinde ortama gelebiliyor. Havayla karıştığı zaman belli oranlarda metan ve hava karışımı patlama özelliğine sahip oluyor. Tabii hemen patlamıyor biliyorsunuz. En azından %5-15 aralığında bir gaz, metan, hava karışımı olması lazım. Artı dışarıdan da buna sizin bir kıvılcım, bir açık alevle müdahale etmiş olmanız gerekiyor. Dolayısıyla bütün dünyanın bütün kömür işletmelerinde hemen hemen çoğunda, taş kömürlerinin çoğunda metan gazı her zaman gelir. Bazı ülkeler bu metan gazını alır, drene eder ve doğal gaz olarak da enerji ham maddesi olarak da kullanırlar.
Efendim çok pardon, bu kadar ciddi bir yani enerji üretiminde kullanılabilecek kadar ciddi bir metan gazı mı birikiyor madenlerde?
Şimdi bizim birikebilir, toplanabilir. Özellikle maden ocağı çalıştıkça bizim şanssızlığımız maden ocaklarımız, Zonguldak bölgemiz Cumhuriyet'ten beri, hatta Cumhuriyet öncesi dönemden beri küçük çaplı, büyük yatırımlarla değil, küçük ölçekte işletmeler halinde yüzeyden aşağı doğru kazılmış, örselenmiş, topografyası örselenmiş, kaya birimleri örselenmiş ve dolayısıyla da bakir bir alan değil. Ama bütün bunlara rağmen son 20 yılda devletin özellikle ekonomideki ağırlığını hissettirmemeye başladığı 80'li yılların politikaları sonucunda buralara daha olması gereken, çağın gereklerine uygun mekanizasyonun sağlanabileceği yatırımların yapılamamış olması Bence geçmiş yıllarda bir de bu tür alanların küçük işletmecilere tahsis edilmesi giderek artan oranda iş sağlığı iş güvenliği mevzuatında gerilemelere neden oldu. Bu yatırımsızlık, yeni sistemlerin devreye sokulamaması, havzanın teknolojik geçmiş yıllardan beri örselenmiş yapısı ister istemez risk alanını yükseltiyor. Bu risk varsa dünyanın her tarafında bu riski yönetebilmemiz önemlidir. Yani buna yatırım yapabilmemiz önemlidir.
Peki dünya ne yapmış? Yani bu riski ortadan kaldırabilmek için ne tip... Telefonu kaybettik, öyle mi? Tekrar bağlantı kurmaya çalışacağız. Bu arada Saros Körfezi'nde bir deprem meydana gelmiş. Merkez üssü Saros Körfezi olan 5.8 okuyayım. 5.8 büyüklüğünde Kuzey Ege'de sayın seyirciler görüyorsunuz. Gelibolu Yarımadası ve Trakya arasındaki bölgede 5.8 büyüklüğünde bir deprem denizde meydana geldiğini gördüğüm kadarıyla, yani görüntüden onu algılıyorum. Dolayısıyla herhangi bir can ya da mal kaybı var mı yok mu o konuda bir bilgim yok. Yanlış da yönlendirmek istemem ama durum bu. Sayın Hocam tekrar hattımızda galiba. Efendim tekrar hoş geldiniz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Tekrar kesildi.
Bir şey merak ediyordum hocam, onu sormak istedim. Dünyada da bu tip benzeri madenlerde bu risk nasıl ortadan kaldırılıyor? Onlar ne tip yöntemler geliştirmişler bu gaz birikiminin önüne geçmek için?
Şimdi bu bir defa ani gaz degajmanının var olması demek ki oradaki yöneticilerin bunu dikkate almış olmaları gerekirdi. Yerinde inceleme yapamadığım için bu aşamada tabii bir şey söyleyemiyorum ama ani gaz degajmanı demek orada siz kömürü kazarken önünüzde muhtemelen kapanmış bir şekilde bir boşlukta sıkışmış bir metan fazlalığı var demektir.
Evet.
Bu metan fazlalığı kazı sırasında da küçük küçük geldiği zaman oksijenle muhatap ederek, havayla muhatap ederek en kolay yolu temiz havayı bol miktarda verip o konsantrasyonların altında tutabilmektir. Tek çözüm yolu aslında budur. Burada da bu yapılıyor zannediyorum. İkinci şey, burada meydana geldiği söylenen, göçe de neden olduğu anlaşılan ani gaz degajmanında sizin daha önceden sondajlarla, madem ki böyle bir yer burası, o halde sizin sondajlar yapıp önünüzü görerek gidiyor olmuş olmanız gerekiyor. Buraya gerekli yatırımların bu şekilde yapılıyor olması gerekiyor. Gene örselenmeyen bazı yöntemlerle de saptanabiliyor bazı gaz birikimleri.
Yani başka yerde,
Dolayısıyla iki şeyi birden yapmaları gerekiyordu. Bir tanesi,
yani şey mi yapılması lazımdı? Başka yerde de kuyular mı açılması ve o gazın oradan tahliye mi edilmesi gerekiyor?
hayır, ayna diyoruz biz. Yer altında bu kazı yapılan yere biz ayna bir duvar diyoruz. Duvarı ilerletirken duvarın arkasına doğru küçük çaplı sondaj kuyuları açarak 20 metre, 10 metre, 5 metre, 1 santim çapında, 2 santim çapında bu deliklerden sondaj yapılarak kontrol edilmesi gerekiyordu ile önümüzün.
Anladım.
Aksi takdirde siz oraya yaklaştıkça o basınç duvarınızı birdenbire yıkıp göçüğe ve kaya taş, kömür tozu fırlamalarına neden olur. Orada da bir kıvılcım olursa daha büyük felaketlere gidebilirdi. Yani hem grizu patlaması da birlikte olabilirdi, hem yangın çıkabilirdi. Aslında biraz daha biz burada hafif atlatıyoruzmuşuz gibi gözüküyor. Dünyanın bütün ülkelerinde bu risk vardır. Bu risk minimize edilmelidir. Bizim ülkemizin bu konuda tecrübesi vardır. Yeterli yatırımların yapılamamış olması bir handikaptır. Usulüne uygun eleman istihdamı gene ayrı bir handikaptır. İş sağlığı, iş güvenliği konusundaki uzmanlık alanlarının da yeterli düzeyde olması gerekir. Yer altında bir denetim yapacak olan bir kişinin en az bir 20 sene yer altında çalışmış olması lazım ki orayı denetleyebilsin. Ama ne yazık ki Çalışma Bakanlığımızın ilgili kadrolarında bu yetenekliliği yeterli sayıda göremiyoruz. Her ne kadar son zamanlarda bazı önlemler alınmaya çalışılsa da bu iki nokta bu kazaların tekrarlanmasını, üzüntümüzün yinelenmesini ve bizi bir nevi kaderciliğe terk ediyor.
İşte iş güvenliği kanunu. Evet.
Biz bunu bir bilim adamı olarak, tabii maden mühendisliği bölümü öğretim üyesi olarak da görev yaptım ben. Bunu kabullenmemiz mümkün değildir. Bu konuda yetişmiş teknik elemanımız var. Dünya çapındaki bilim adamlarımız var. Ama biz bu kaynağımızı enerjiye dönüştürmeyi öğrenmeliyiz. Bunun için yatırım yapabilmeliyiz. Özellikle yabancı ülkelerde bu tür, yani bu bir avantaj. Hani bir yanda diyoruz ya, Zonguldak bölgesi eskiden beri çalıştırılmış, küçük küçük işletmeler kömür alınmış, bırakılmış, oksidasyona uğramış. Bu şu demektir, buralarda örselendiği için, kayalar kırıldığı için gaz kaçışı yukarı doğru olur. O gaz kaçışını oralarda saptayıp yeterli rezervasyonu varsa, yeterli konsantrasyonu gelmişse bunu kazanıp üstte bir termik santral niteliğindeki bir santrala enerjiye dönüştürebilmemiz lazım. Bana göre Zonguldak'ta bu potansiyel de mevcuttur. Yöneticilerin bir an önce bu alana doğru da yatırım yapmaları gerektiğini düşünüyorum.
Yani bu yapılırsa hem işçilerimizin güvenliğini sağlamış olacağız hem de bundan maddi bir kaynak sağlayacak ülke.
Kesinlikle.
Yani
Kesinlikle hem bizim doğalgaza dışa bağımlılığımızı, enerjide dışa bağımlılığımızı hatırlarsak böyle bir yapı bize hem ekonomide tabii ki çok büyük miktarlarla bahsetmiyorum.
evet.
Tabii ki işte 300-500 megawattlık, 1000 megawattlık santrallerden bahsetmiyorum.
Bir şehri ısıtmaz mı ya?
Küçük küçük 10 megawattlık, 50 megawattlık, 100 megawattlık maksimum ürünler elde edilebilir, sistematik çağrılabilir. Fakat iş sağlığı, iş güvenliğiyle ilgili uzmanlaşma önemli, işçilerin istihdamı önemli, mesleki yeterlilikler önemlidir. Tabii orada çalışan insanların dediğim gibi açık alev olmadan patlama olmaz. Açık alev verilmemesi gerekir. Bunun için de işçilerin eğitilmesi, bilinçlendirilmesi, sertifikalardan geçirilmesi, orada çalışan yeraltı mühendislerinin 6 ayda bir, 8 ayda bir, 1 yılda bir, 2 ayda bir periyodik eğitimlerden geçirilmesi ve bunların sertifikalandırılması, yeteneklerin ortaya konulması, bir teknolojiden haberdar edilmesi, Hizmet içi eğitim kavramına ülkemizin genelinde uyum sağlanması. Yani ömür boyu eğitim, ömür boyu mesleki donanım birlikte götürmek durumundayız. Teknolojiyi de izlemek zorundayız. Zonguldak'ı kapatma asla düşünülmemesi lazım. Bu bizim çok önemli stratejik bir kaynağımız. Bunu daha verimli, daha üretken, mekanizasyonlara doğru götürecek sistemleri arayıp bulmamız lazım. Bunun için seferber olunması gerekir. Bunun için kaynak ayrılması gerekir. İnsan yoğun alandan makine yoğun alana doğru kaymamız gerekir diye düşünüyorum.
Var mı böyle bir sistem var? Yani robotize bir çalışma mantığı var mı madenlerde gelişen teknolojide?
Kesinlikle, tabii kesinlikle. Tabii ki Zonguldak'ın damar yapısı, tabaka yapısı, çok sayıda tabakaların olması, bunların bir kısmının eskiden örselenmiş olması ayrı bir şey. İşin fizibilitesi yapılmak suretiyle zararın neresinden dönersek, ne kadarını kazanabilirsek kârdır düşüncesiyle hem kaynağımızı daha optimize yöntemlerle, optimum metotlarla kazanmamız, bu o öte yandan da daha az iş güvenliği sorunlarıyla karşılaşmamız zorunlu var. Biliyorsunuz geçmiş yıllarda yaşadık. Şili'de madenlerde insanlar kaldı. Kurtarma operasyonlarını hep beraber izledik. Evet. O operasyonların hiçbirisi çok yeni değil. Yani bunlar bilinen şeyler. Bu Şili'deki operasyon kamuoyunda neyi bize gösterdi? Dedi ki şunu bize gösterdi. Bu bir kriz yönetim işidir. Bu bir halkla ilişkiler işidir. Bunun bu şekilde yürütülmesi gerektiğini bize gösterdi. Aynı yöntemi burada tabii memnuniyetle görüyorum ben. Kalan işçilerimizin en azından daha büyük zarar görmemesi sağlanmış. İşte van tüp denilen yapay hava, suni havalandırma dediğimiz havaların suni olarak gönderildiği alanlara kavuşmuş olması, hava ile birlikte temasların oluşması da hem buradaki göçün zararlarını azaltmış hem de insanlarımızın daha fazla kaybına neden olmamış gibi gözüküyor.
Peki bir şey soracağım. Patlayıcı mı kullanılıyor hocam galeri açmak için?
Şimdi normalde yer altında kömür madenlerinde, grizulu madenlerde çoğunlukla patlayıcı madde kullanılmaz.
Kullanılmaz.
Kullanılırsa da grizu emniyetli, alev bastırıcı, patlayıcı türleri kullanılır. Buralardan dolayı da zaten bir patlama olmaz. Patlayıcının için bir oksijen verilmesi lazım. Halbuki biz bir patlatma eyleminde deliği deliyoruz, içini şarj ediyoruz, üzerini kapatıyoruz. Dolayısıyla burada oksijen zaten olmuyor. Oksijen patlayıcının kendi içinde var. Dolayısıyla patlayıcıyı öyle ya da böyle kullansak da yer altında ateşlemeye, grizu patlamasına neden olamayız. Grizu patlamasına neden olabilmek için bir defa ortamda havanın olması lazım, metan gelirinin olması lazım ve bu oranın %5'in altında patlamaz mesela. Daha doğrusu riski çok sıfırdır. %15 varsa, çok sayıda, çok miktarda hava varsa oksijenin içerisinde yine patlama olmaz. Çünkü yanma konsantrasyonu aşılmış olur. Yeterince oksijen olmadığı için yanma olmaz. Diğerinde de yeterince yakıt olmadığı için yanma olmaz. Ama 5-15 arası büyük bir risktir.
Nitekim saptandığı ocağı boşalttık dedikleri de muhtemelen %2'yi geçti andır. Tabii %5'e kadar da beklenmez maden ocaklarında. Orada olduğu gibi %1'lerde, hava dönüş yollarında %2'lerde, normal ortamlarda %1'e ulaştığı zaman dedektörler vasıtasıyla bunlar saptanabiliyor. Herkes daha güncel orada da olduğunu zannediyorum, biliyorum hatta. Dolayısıyla da bunlar saptanmış ve ocak terk edilmeye zorlanmış. Bu da olumlu bir durumdur. Dolayısıyla bir patlama olabilmesi için bu konsantrasyonların dışında bir de açık alevle, bir kıvılcımla muhatap edilmiş olması gerekir. Eğer bunlar varsa tabii ki kriminal olarak incelenmesi lazım. Oradaki işçilerin otopsi sonucu, kaybettiğimiz işçilerin otopsi sonucu gazdan mı, karbon monoksit geliri var mı, karbondioksit oluşumu var mı, yangın dolayısıyla var mı, yok mu, sadece metan gelirinden mi olmuşlar, boğulmuşlar mıdır göçük olduğu için ani püskürme sonrası. Dolayısıyla ani püskürme sonrası normalde de grizu patlaması olmaması lazım.
Bir şey daha, evet, bir şey,
Göçüğe neden olması lazım. İnsanların o toz ortamından etkilenmiş olması lazım diye düşünüyorum.
evet. Bir şey daha merak ediyorum. Hani evimizde de doğalgaz kullanırken bazı güvenlik önlemlerine uymamız istenir. Mesela doğalgaz kokusunu aldığımız zaman işte elektrik prizlerine dokunmayın. Elektrikli hiçbir cihaz kullanmayın.
Evet.
Cep telefonu kullanmayın. Yani iletişim aygıtlarının hiçbir tanesini kullanmayın.
Çok doğru.
Ve hemen orayı havalandırıp orayı terk edin derler. Acaba o madenlerde kullanılan işçilerin kullandığı malzemeler de bu güvenlik önlemleriyle örtüşüyor mu?
Kesinlikle bunlar çok güzel, çok değindiniz.
Yani iletişimi nasıl kuruyorlar mesela?
Volkan Bey, sizi kutluyorum. Çok değindiniz, çok güzel değindiniz. Nitekim geçmiş yıllarda bizim de bir öğrencimizi kaybettik biliyorsunuz şofben kazası dolayısıyla.
Evet efendim.
Aslında eylem aynı eylem. Oran hava var, metan, işte propan, bütan gibi gazlar var doğal gazda da. Birleşiyor. Belli oranlara geldiği zaman siz de mutfağınıza çaktığınız zaman yanıyor ve patlıyor. Bu olay yer altında da aynı şeydir. Dolayısıyla önlemleri de aynı, daha hassasiyetli ve daha yüksek boyutta tabii ki olmalıdır. Bunlar zaten orada açık alev çıkarılması, sigarayla yer altına insanların sokulması, metal malzemelerin sürtüşmelerinin önlenmesi, orada kullanılan makine ve ekipmanların anti-grüzü dediğimiz grüzü, yani alev sızdırmaz bir yapıda olması, muhafazalarının bu şekilde yapılmış olması, her bir aletin, her bir malzemenin anti-grüzü özellikte olması ve buna tabii sızdırmazlık testlerine tabi tutulup tutulmaması da önemlidir. Bütün bunlar kaza riskini yönetmemizi, minimumda tutmamızı, küçük küçük sıyrıklarla atmamızı sağlayan unsurlardır. Bu teknoloji, bu bilgi, bu birikim var. Sadece biz bunu etkin kullanıyor muyuz? Usulüne uygun kullanıyor muyuz? Mesleki yeterliliklerimiz bunu algılıyor mu? Yani biz bu olayı insanların algısına yansıtmış mıyız? Orada çalıştırdığımız kazmacıya bunu bilincine yerleştirmiş miyiz? Davranış biçimi haline dönüştürmüş müyüz? Örgütsel bir kültür yaratmış mıyız? O örgüt kültürü diğerini Bir nevi özgürlük alanını sınırlamış mı? Bütün bunlar tabii önemli bir konular. Sadece Zonguldak için değil bunlar. İş kazalarının diğer alanları için de geçerli.
Doğru. Efendim Sayın Hocam çok teşekkür ederim katıldığınız için. İyi çalışmalar diliyoruz. Bilgilendirdiniz bizi.
Ben çok teşekkür ediyorum. Umarım daha fazla can kaybı olmadan enerji kaynaklarımızı, doğal kaynaklarımızı dünyada olduğu gibi usulüne uygun yöntemlerle gerekli miktarlarda ve hızlı bir şekilde ekonomimize kazandırırız.
İnşallah.
Bunu bu vesile edilerek maden ocaklarının, kömür yataklarımızın işletilmemesi gibi kadercilik gibi kavramları kabul etmememiz lazım toplum olarak. Bunlara da dönmememiz lazım. Umarım hükümetimiz ve diğer yetkililer bu mesajımızı bu yönde alırlar ve biz de bu olayları zaman içerisinde yaşamayız.
İnşallah hocam. Sağ olun katıldığınız için.
Tekrar başımız sağ olsun. İyi akşamlar diliyorum.
Amin efendim. Amin.
Sağ olun.
Hepimiz.